Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Laz Koyu'ndayız Gökçeada'da. Herkese günaydın. Evet, şimdi hep beraber Gökçeada'nın bir koyu olan Uğurlu Koyu'na gidiyoruz. Evet, Uğurlu Koyu'na gitmek için Gökçeada merkezden çıktık. Yan taraf kamp yaptığımız Kefalos Koyu. Biz buradan düz bir şekilde Uğurlu Koyu'na gidiyoruz. Bakalım yollar daralıyor. Bu şekilde mi devam edecek bilmiyoruz. Takipte kalın. Şu anda yol oldukça dar. Gördüğünüz gibi neredeyse bir araç zor gidiyor. Çekme karavanla gidilir mi? Karşısına araç gelmezse gidilir. Ama karşıdan araç gelirse manevra nasıl olur?
Onu bilmem ben.
Onu bilemiyorum. O yüzden size yollarını da gösteriyorum ki görün, ona göre gelin.
Evet. Bir de biz sabah erken saatte bilerek yola çıkıyoruz ki trafik olmasın diye. Şu an kimse cidden uyurken
Evet, herkes uyurken biz yollara düşüyoruz. Araç trafiği olmasın, park edecek yer rahat bulalım diye.
yollar da boşalıyor. Evet.
Aşağıdaki deniz de çok güzel gözüküyor.
Taşlık ama burası. Sahil yolundan ağır ağır gidiyoruz. Bazı yerlerde var.
Ama araçta girilecek yer yok. Park edecek yer de yok burada, işin kötü yanı. Bir tek şurada az bir alan var park edilecek.
Ve hayvan taşıma aracı herhalde.
Evet. Her tarafta keçiler, oğlaklar <laughs> geziyor.
Evet.
Yani o yüzden araç sürerken arkadaşlar daha dikkatli olun. Çünkü önünüze herhangi bir hayvan çıkabilir.
Başlarında çobanı falan yok hayvanların. Kafalarına göre geziyorlar.
Bakın burada rahat rahat geziyorlar. <laughs>
Adı onları.
Merhaba. <laughs> Evet, yol hala dar bir şekilde devam ediyor.
Yol böyle ya. Bunu demişlerdi zaten.
Evet, Uğurlu plajına giderken önce Laz Koyu'na uğrayacağız arkadaşlar. Duruma göre belki burada kalırız. Şimdi Laz Koyu'na dönüyoruz. Evet, Laz Koyu'na geldik.
200 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Nasıl dönüyorsun? Dön dön dön. Evet, şimdi Laz Koyu'na arabamızı park ettik. Öğleden sonra denize gireceğiz. Şu anda burada acayip arabalar var. Hepsi böyle yokuş yerlere koydular. O yüzden mutlaka sabah erken saatte gelin ya da geç saatte gelin ki park edebilin. Bakın şöyle her taraf araç dolu. İnerken de şimdi göstereceğim. Burada denize girmek istiyorsanız erken gelmenizde fayda var. Denize iniş için böyle dik bir rampa var arkadaşlar. Araçla mutlaka buraya girmeyin. Yoksa batabilirsiniz, kalabilirsiniz. Çünkü yumuşak bir toprak, aracınız çıkmayabilir. Tepeye koymakta fayda var. Burada duş ve tuvalet kabinler var. 1 TL ile çalışır yazıyor. Burayı da kullanabilirsiniz. Burada bir tane kafe işletme var. Burada da gününüzü geçirebilirsiniz. Şimdi buradan denize ineceğiz. Nerede ineceğiz bakalım. Buradan mı? Buradan değil. Denizi böyle muhteşem gözüküyor. Evet, Hamdiler gördüğünüz gibi oradan ilerliyor. Evet, koya gözleme, ayran, köfte, kahvaltı paket servisi yapılıyormuş. Numarası burada var. Arayıp isterseniz oradan sipariş verebilirsiniz. Ben hala yürüyorum, koya varmaya çalışıyorum.
Laz Koyu'nda denize girdik. Öğleden sonra şu an. Ama hala kalabalık, millet daha boşalmıyor. Ne zaman ayrılacaklar buradan ben de merak ediyorum sen.
Evet, denizi güzel. Ama sırf buraya denize girmek için gelinir mi?
Bir kere gelinir. <laughs>
Sadece bir kere gördüm demek için gelinir ama onun dışında bu yolları gelmeye değmez.
Ama Eşelek koyu tarafından geldik ya biz sahilden. Oranın yolu kötü. Belki merkez yolu daha güzeldir.
Evet, bir de merkez yolu var. Giderken de oradan gideriz arkadaşlar. Orayı da gösteririz size. Ama şu anda Eşelik tarafındaki yol yani sıkıntılı bir yol değil ama tek gidiş gördüğünüz gibi. Öyle olunca sıkıntı yaşayabilirsiniz gelirken. Erken saatte gelmenizde fayda var.
Evet. Bir de bunun dezavantajı otopark alanı çok dar. Kesinlikle ya sabah ya akşam sakın gün arasında gelmeyin. Karavanını bırak, arabayı koyacak yer bulamazsınız.
Evet.
Bir de dik rampa, yani çok sıkıntı yaşarsınız. Yani aklınızda olsun. Çekmeyle falan da öyle sakın gündüz gündüz gelmeyin. Bana kalırsa çekmeyle buraya da inmeyin.
Çekmeyle bence de gelmesinler.
Evet.
Çekmeyi bir yere bırakıp
Eşelekle burun arasında daha güzel düz zeminli olan, denize daha böyle yakın olabileceğiniz koylar vardı, böyle sahiller vardı.
araçla gelin.
Orası <laughs> bence daha güzel değil mi? Çekme için.
Kesinlikle.
Hatta biz duralım mı falan dedik. Sonradan da hadi gidelim Laz Koyu'na bir bakalım. Çünkü burayı önerenler de olmuştu çok. Gidin mutlaka diye ama pek de bir şey yok açıkçası.
Ya Kefalos koyuyla denizi aynı. Daha az rüzgar alıyor. Tam bir koy olduğu için. Onun dışında şu anda rüzgar da yok, dalga da yok. Daha sakin. Ama bunca yolu gelmeye değmez. Var mı söylemek istediğin?
Buradan Uğurlu plajına gideceğiz. Ona karar verdim ben.
Evet, bu gece burada konaklarız.
Ona göre çıkarız yola.
Sonra Uğurlu plajına geçeriz.
Elif de uyuyordu. Altımızda yaramazlıklar yapıyor. Değil mi?
<laughs>
Sen olsun. Güzel uyudun, dinlendin mi?
Evet, Laz Koyu'ndan anlatacaklarımız bu kadar. Birazdan karavana geçeceğiz. Yemek saati gelecek. Görüşürüz. Ne yapıyoruz canım?
Önümüzün oturacağı yerler o kadar kötü durumda ki toplayacağız bu çöpleri, çöp kutusuna atacağız.
Evet, gördüğünüz gibi günübirlik gelip gidenler buraları bütün yediklerini içtiklerini atıp gitmişler. Biz de bu şekilde oturamayacağımız için önce etrafı toplayacağız. Daha sonra kampımıza devam edeceğiz. Şimdi temizlik saati.
Böyle bak. Kaç poşet oldu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göstereceğim. 2 poşet çöpümüz oldu. Sadece şu küçük bir alanda.
Aynen. Karavanımızın sağ tarafından yani.
Aynen. Çok kötü. Şimdi bunları atalım.
Hadi bakın ben atalım.
Topladığımız çöpleri şimdi Hamdi çöp kutusuna götürüyor. Lütfen çevreye karşı daha duyarlı davranalım. Bakın tepeye tırmanıyor. Kestirme bir yol mu buldu? Yok. Devam ediyor buradan yürümeye. Bu tepeye tırmanacak, çöpünü öyle atacak. Yani o şekilde. Ha, oradan kestirme bir yol buldu. Evet, yol o tepeden gidiyor normalde. Direkt o yokuşu çıkarak gidecek. Yani düşünün, çöpleri atmak için ne türlü şeyler yapıyoruz. Herkes de diyor ki karavancılar etrafı kirletiyor. Karavancıların hiçbirisi arkadaşlar etrafı kirletmez. Sadece günübirlik gelip gidenler, bu işin keyfinde olanlar bu işi etrafı kirletiyor. Çünkü biz gece de burada kaldığımız için çöplerin içinde kalmak istemeyiz tabii ki de. O yüzden karavancılar her zaman etrafı topluyor arkadaşlar. Onlara karşı daha saygılı, daha duyarlı olursak sevinirim. Zorlu yollardan ta nereye kadar tırmandı. Bravo. Alkışlıyoruz. Yorumda alkışlar gelsin. Hamdi'ye destek. Aferin. Şu sıcağın anında oraya gitmeyi göze aldı yani.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Ah sesim de güzel olsa. <laughs> Düşün o çöp kutusu da neredeymiş. <laughs> Biraz bir nefes alsın. Tekrar o yokuşu geri inecek. Ay. Kamerayı düşürüyordum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Oo, mende ne var?
<laughs> Senin yakaladığın iki tane balık var.
<laughs> Onu çocuklar yiyecek değil mi?
Evet, çocukları bizlere yakalayamadım maalesef.
Evet ama yakalarken de kızıyorsun. Laf sokuyorsun, gülüyorsun. Ama çocuklarıma iki tane yakalamıştım.
Hayır yani onca gündür iki tane balık.
İki. Kısmet.
Bana yakalasan hiç böyle der miyim, demem.
Yani.
Bana da yakala, bir şey demeyeyim. <laughs>
Sana da yakalayacağım da işte fırsat olmuyor.
İşte yapacak bir şey yok.
Bazen yem olmuyor. Yem olsa hava bozuyor. Hava iyi olsa başka bir şeyler oluyor.
Çocuklar olunca yapacak bir şey yok. Mecbur birisinin ilgilenmesi lazım. Hep ben ilgilenince işte iş orada bozuluyor.
Değil mi? Hadi bakalım. Bize de nohut mu var?
Küçük tüpümüz de bitti.
Evet.
Kaldık içeride. Balık balık kokacak içerisi.
Neyse açarız şeyleri. Şöyle. Lidaki arkadaşlar. İki tane.
Evet.
Elif çok seviyor. Ona göre şimdi.
Yağı bitti de dışarıdan birazcık yağ getirelim.
Tamam. Hadi eline sağlık.
Afiyet olsun. Senin de eline sağlık.
Evet.
Evet. Yemeğimizi de yedik.
Evet. Şöyle karşına geleyim. Dalgaların sesiyle akşam oturması yapıyoruz. Burada karadan rüzgar esiyor sanki.
Evet. Tam nereden estiğini anlayamadım.
Evet, arkadan geliyor gibi rüzgar.
Sanki karadan esiyor gibi. Ama diğer yerlere göre biraz daha Gökçeada'da burası biraz daha sıcak olacak gibi.
Biraz daha rüzgara kapalı gibi.
Evet, tam böyle koy gibi bir yerde kalıyoruz çünkü yani iki dağ arasında. Video çekiyoruz anneciğim. Öyle olduğu için biraz daha sıcaklayabiliriz bu akşam.
Bakalım nasıl olacak, ben de meraklıyım.
Ama sanki burada sinek minek yok gibi ya.
Evet. Günübirlik gelen herkes gitti. İki karavancıyız şu anda. Karavanla kamp yapmak istiyorsanız erken saatte geleceksiniz.
Evet.
Yoksa karavanı düzgün koyacak yer bulamayabilirsiniz.
Düzgünü geçtim, koyamazlar, dönemezler, çıkamazlar, rezil kepaze olurlar.
Aynen. Şu aşağıda işletme var. Onun ışığı yandı akşam. Onun dışında başka burada ışık yok, market yok, su yok. Ona göre alışverişinizi yapıp gelin gelecekseniz.
Evet.
Sadece bir kere Gökçeada'ya gelip denizini görmek için gelinir mi? Bir kere gelinir ama kamp yapmak için sürekli gelinmez.
Evet. Ama çok şey ya, çok kalabalık gelen giden oluyor. Millet bayağı şeysi var gibi yani, doluydu buralar.
Denizi güzel, ben beğendim. Ama sen gözlükle daldığında şey demiştin. Denizde böyle sürekli
Ya nasıl bir şey biliyor musun?
bazı yerleri derin, bazı yerleri sığ.
Öyle ki mesela aynı hizadayım. Bu tarafa geliyorum. Su buraya geliyor. 30-40 metre bu diğer tarafa sağa ya da sola gidiyorum. Boyu geçiyor falan. Öyle bir şeyi var.
Evet, mesela biçin olduğu yerde denize girenler bayağı ileriye gittiklerinde su bellerine ya da göğüs hizalarına geliyorlardı.
Evet.
Bizim olduğumuz tarafta yani plajın, aynen plajın sağ tarafında yani 4-5 adımda sonra göbeğine ya da göğüs kısmına geliyor su.
O hizalarda boyu geçiyor. Evet.
Ama çocuklu aileler için ideal. Dalga yok.
Evet. Koy, sakin.
Evet. O yüzden güzel. Değerlendirilebilir ama yolu sıkıntı.
Aynen. Yol sıkıntı biraz.
Dediğimiz gibi bir de Gökçeada tarafına gidiş tarafından bakacağız. O tarafın yolu daha güzel. Biz sahil yolundan geldiğimiz için kötüydü ama şu anlık böyle.
Yani aklınız olsun, çekmeyle falan inmeyin buraya.
Evet, çekmeyle kesinlikle gelmeyin. Evet, herkese iyi geceler diliyoruz. Sabah görüşürüz. Laz Koyu'ndan herkese günaydın. Biz şimdi Laz Koyu'ndan ayrılıyoruz arkadaşlar. Başka bir koya geçeceğiz. Bakalım gittiğimizde orayı beğenecek miyiz? Buradan şimdi ayrılıyoruz.
Laz Koyu denizi çok güzel, muhteşem. Ama kamp yapmak için değer mi? Ben çok değer bulmadım açıkçası. Özellikle çocuklar için denizi çok güzel ama o denize inmek için indiğin o yokuş gerçekten çok yorucu. Eğer kendi eşyalarını götürüyorsan, bir de yanında çocuk varsa gerçekten hem eşyalarını taşıması hem çocukla beraber inmesi o koya gerçekten çok zor. İsterseniz oradan şezlong şemsiye kiralayabiliyorsunuz. İki kişi için 250 lira, değil mi?
Evet, çift takım.
Çift takım olarak 250 lira. Orada içecekler de var. Kahve 40 lira, çay 15 lira, bira 100 lira yazıyordu. Fiyatlar bu şekilde. O yüzden gelecekseniz bile mutlaka alışverişinizi yapıp da gelin. Herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Çünkü yakınlarda su yok. Ekmek ya da herhangi bir yiyecek alabileceğiniz bir yer yok. Mutlaka her şeyinizi alıp öyle gelin. Kamp yapıp yapmak sizin elinizde ama gündüz saatlerinde otoparkını gösterdiğim gibi çok fazla dolu oluyor. O yüzden böyle istediğiniz şekilde rahatça yayılıp kampınızı yapamazsınız. Normal otopark pozisyonunda durup anca yapabilirsiniz. O yüzden size de burayı tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.